Sayın izleyicilerim, ben Hakan Çakır, Sinop'un Erfelek ilçesine bağlı Meydan Koyu Hodul Mahallesi'ndeyim. Cemal Yeşil muhtarımız bizi davet etti. Biz köye geldik. Selamünaleyküm Sayın Muhtarım, nasılsınız?
Aleykümselam Hakan Bey, buyurun. Hoş geldiniz.
Nasılsınız muhtarım?
İyiyiz, uğraşıyoruz. Köylerde bildiğiniz, gördüğünüz çalışıyoruz.
Muhtarım bizi çağırdınız. Köylerde bayağı bir hizmet yapıyorsunuz. Bu kraydarlar, kepçeler burayı çekmişim. Bu ne iştir? Söyle bir anlatabilir misin bize?
Şimdi öncelikle kaymakamımıza, meclis üyelerimize, özel idare ekibine teşekkür ederiz. Bize yardımlarından dolayı. Tabii onlar olmasa biz yapamayız. Yani kendi imkanlarımızla. Ama onlar sağ olsun bize destek verdi.
Siz
Biz şu anda Hodul Köyü'nü sen de biliyorsun. Giriş yolu 2 metreydi.
anladım.
Araba geçmiyordu. Burayı mahkeme kanalıyla açtırdık. Şu anda 2 araba, 3 araba yan yana gidebilecek şekilde. Ondan sonra şimdi burayı grader gelecek. Tekrar yollarımızı çakıl serip asfalta hazırlayacak.
Ya muhtarım ben önceden gelmiştim yine buraya da. Şimdi bu köyümüzün yolu gerçekten çok dardı. Sen sağ olsun bayağı bir genişletmişsin. Ya iki tane üç tane araba yan yana geçebilir ileride.
Evet evet.
Gördüm. Ben anladım.
Yani her taraf öyle oldu. Her tarafı.
Muhtarım peki bu yollardan hariç başka bir hizmetlerde var mısınız? Ne yapacaksınız? Bize bunu anlatabilir misiniz? Köyde neler yaptınız? Yani bir karşıda görüyorum çok güzel bir minare yapmışsınız, cami minaresini. Onu da görüyorum siz geldiğinden beri. Ne gibi hizmetlerde bulunacaksınız?
Ben şimdi ilk önce zaten sağlık ocağımızdan başladım. Tamirini komple sıfırdan A'dan Z'ye her şey, mutfak dolabının kapısının çerçevesini sıfır yaptık, hocamıza teslim ettik.
Evet.
Ve camide minare yoktu biliyorsun, ses çıkmıyordu. Minaremizi yaptırdık.
Anladım.
Erol Yeşil Usta sağ olsun rahmetli, onun sayesinde. Ondan sonra göl altında suyumuz yoktu. Vatandaş kovayla su götürüyordu eve. Şu anda herkesin evine 600 metreden su getirdik. Herkesin evine akıttı suyunu.
Yani sen diyorsun ya ben eskiden çeşmeden suyu alıyorlardı.
Ha. Ha.
Ben vatandaşın evine kadar suyu getirdim.
Suyu akıt.
Vatandaş evinde musluğu açıyor.
Ha.
Bulaşıklarını rahatça yıkıyor.
Tabii makinesini, çamaşır makinesini, bulaşık makinesini vurdu.
Ha.
Ha.
Sen diyorsun ben silah için çıkmadım, muhtarlığa mühür için çıkmadım, hizmet için geldim.
Ha. Biz hizmeti. Evet, evet.
Hizmetle de yapmaya devam ediyorum.
Tabii. Şu anda da Hodul Köyü'nün su ihalesini yaptıracağız. Nisan, Mayıs ayında inşallah eski suyunu, Kösenin suyu deriz.
Evet.
O suyu da Hodul Köyü'ne kazandıracağız. Bir de Hodul Köyü'müze Fikret Yeşil Usta burayı kepçeyi gördünüz ya, buraya bir tane kamelya, bir tane çeşme söz verdi.
Evet. Anladım. Biz teşekkür ediyoruz tabii.
Ha, biz altyapısını yaptık.
Buradan da Fikret Yeşil'e bu yeri bize köylüye bağışladığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Evet.
Muhtarım söylemek istediğim bir şey var mı? Elinde bir defter var. Bunu bize bir kısaca okuyabilir misiniz? Buraya bir şey yazmışsınız ama ne yazdınız?
Ben bunları zaten söyledim. Okumama gerek yok. Buradaki olanları söyledim.
Tamam.
Ben Hızlı Haber ekibine de teşekkür ederim.
Geldiler buraya kadar çekim yaptılar.
Biz de size teşekkür ederim muhtarım. Muhtarım bu asfaltlama ne zaman olacak?
İnşallah Nisan Mayıs ayında.
İnşallah Nisan Mayıs
Yani şu anda grader gelecek. Yollarımızı altyapısını yapacak.
Anladım.
Nisan Mayıs ayında havalar biliyorsun. Kışın asfalt olmadığı için Nisan Mayıs ayında asfalta söz verdi kaymakamımız, özel idare ekibimiz.
Anladım.
İnşallah yapacaklar yani.
Muhtarım ben de diyorum ki ne? Senin herhalde bir yoldan başka bir şey kalmamış. Sen çoğu şeyleri bitirmişsin, başarmışsın. Vallahi helal olsun sana ya.
Bizim yapacağımız biz 45 seneden beri yapılmayan hizmeti 3 seneye sığdırdık. 3 sene.
Anladım.
Yani buraya 8 tane muhtar geldi desin ki ben şunları şunları yaptım. Biz 3 senede hepsini bitirdik zaten Allah'a şükür.
Anladım.
Biz hizmet için geldik. Yani dediğin gibi silah almak için veya mühür gezdirmek için gelmedik yani.
Evet muhtarım ben size teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ederim.
Bu hizmetlerinden dolayı.